Gelin gelin.
Ne oldu ya hayrola?
Geldiniz mi?
Evet. Niçin çağırdın bizi?
Anlatacağım.
Hayırlı bir iş için. Ya bilemedim ki nasıl olacak bu iş.
Ya Emre sen ekibi topla, ben ses düzenini falan ayarlarım, merak etme.
Ben de bir menü hazırlarım.
Oh, biz de okulda reklamı yaparız o zaman.
Ah, fiyatı mantıklı yapalım. Kantine afişi astık mı burası anında dolar ha.
İşte bu.
Abi iyi güzel söylüyorsunuz da ben bir müzisyen abileri arayayım bakayım buradalar mı? Hem artı bir de babam faktörü var ortada. Yani babamdan izin almak çok zor.
Sen merak etme. Hallederim ben o işi.
Hah. Vallahi çok güvenme kızım kendine. Babama bu ara ne söylesem hayır diyor.
Sen konuşmasını bilmiyorsun da ondan hayır diyordur.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.